Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi ikinci kümesimizdeyiz. Yeni dönem hazırlıkları hızla devam ediyor. Az önce birinci kümesin yemliklerini taktık. Sıra ikinci kümesin yemliklerine geldi. Arkadaşlar, Hacı şu anda yemlik takımına devam ediyor. Hacım kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi gidiyor Allah'a şükür.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hacı yemlik takımına devam ediyor. Evet, buranın yemlikleri diğer kümeslere göre biraz daha farklı. Şöyle çıtır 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 bastırarak yemlik takımlarına devam ediyoruz. Evet, şöyle şu boydan arkadaşlar, yaklaşık 1,5 metre boydan bunları evet indir kaldır yaparak kendi boyumuza göre ayarlayıp yemlik takımına devam ediyoruz. Şöyle su içtikleri nipeller yukarıda görünüyor. Kümes içerisinde şu gördüğünüz çuvallarda pirinç kabuğu, çeltik var arkadaşlar. Evet, bunları çuvallardan çıkarıp böyle yaklaşık 5'er metre arayla işte 5 çuval 5 çuval dizip bizler bunları evet yayıyoruz kümese ve civcivler arkadaşlar buradaki çeltik kabukların üstüne basıyorlar. Evet, bu bizim kışa girmeden önceki muhtemel son dönemimiz olabilir arkadaşlar. Malum tavukçulukta da maliyetler arttığı için bizler biraz kışın dinlenmeyi seçiyoruz. Dolayısıyla Kasım itibariyle Mart ayı, hatta Mart sonu da olabilir. Mart sonuna kadar hayvan almayı, yani civciv yetiştirmeyi, tavuk büyütmeyi tercih etmeyeceğiz gibi duruyor. Malum maliyetlerden dolayı arkadaşlar gelir gider dengesini korumak durumundayız. Dolayısıyla yaz aylarında bizler evet yani güneşin sıcaklığından faydalanıp arkadaşlar maliyetleri düşürme noktasında biraz artık düşünmek zorundayız. Evet hacım, var mı aktaracağın bilgiler? Ne kadar sürer bu kümesin işlemleri?
İşte en geç çarşambaya kadar hazırlıklar bitmesi lazım.
Evet, Perşembe günü.
Perşembe günü civciv girişimiz var.
Evet. Kaç bin hayvan geleceği belli mi?
Yani işte 44-45 bin arası geliyor.
Evet. Yaklaşık 50 bin kapasitemiz var arkadaşlar ama bizler evet bir 4-5 bin kadar az hayvan almayı tercih edip evet hayvanın daha rahat büyümesini sağlamak istiyoruz. Ben şurada da <clears throat> indirme olan kümesi göstereyim size. Şurada da arkadaşlar kapının öbür tarafında, evet yan tarafında bir indirme kümesimiz daha var. Duvarı şöyle bitişik. Arkadaşlar burası şu an biraz karanlık ama Videoda görünür diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar, yan duvar, kümesin duvarı. Biz bu duvara şöyle şöyle arkadaşlar bir duvar daha inşa edip bu kümese indirme şeklinde tamamladık. Burada da <clears throat> gördüğünüz gibi şu an çeltikler var arkadaşlar. Evet, biz buradaki çeltikleri yaymaya devam edeceğiz. Burası bir kümesin yarısı gibi düşünün burayı. İki sıra yemlik, iki sırada nipel var arkadaşlar. Yani suluk, bunlardan civcivlerimiz sularını içecekler. Şu gördüğünüz makine ise içeriye sıcak hava üfleyen bir kalorifer sistemine ait arkadaşlar. Evet. Bu kümesten aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Görüyorsunuz. Evet, kümesin içi arkadaşlar. Evet, kalorifer sistemi, ısıtma sistemi, ışıklandırma sistemi. Bir kümesin iç görünümü hazırlıklar başlamadan önce bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar merhaba tekrar. Evet, burada gördüğünüz poşetler içinde, çuvallar içinde şöyle arkadaşlar. Evet, Polat Madencilik birinci sınıf kömür. Evet, tavukçuluğun devam edebilmesi için havalar malum soğudu. Evet, şöyle havayı da göstereyim arkadaşlar. Kasvetli, evet, siyah bulutlu bir hava var. Arkadaşlarım, dostlarım, burada yaklaşık 40 ton kömürümüz var. Tabii 40 ton kömür sadece bir dönem için yeterli olmuyor. Bu işin başlangıç seviyesi. Bu dönem kömürlerimiz çuvallı geldi arkadaşlar. Biz bu sene bu dönem çuvallı kömür yakacağız. Evet, dediğim gibi maliyetler artıyor. Maliyetleri düşürebilmek için evet, kıştan öncelikle hayvan alıp bir an önce ağır kış şartları başlamadan önce arkadaşlar tavukçuluk sektörü para kazanmanın derdinde. Dolayısıyla evet, her sektörde olduğu gibi tavukçuluk sektörü de arkadaşlar ekonomik olarak darboğaza giriyor. Evet, bunlar kömürümüz. Biz bu kömürleri yakacağız Perşembe günü. Hacı'nın da dediği gibi evet, tavuklarımız, civcivlerimiz gelecek. Sonrasında arkadaşlar <clears throat> yeni dönem başlıyor. Evet, burada Tito, bir golden cinsi köpeğimiz var. Evet, size selam söylüyor şu an. Titoş'um, ne yapıyorsun? İyi misin? Burada da akbaşımız var. Kendisi gayet mutlu, mesut, keyfine bakıyor. Evet arkadaşlar, kümesin dıştan görünüşü, sağdaki yem silosu, yem tankeri gelip ona yem boşaltıyor arkadaşlar. Civcivlerimiz şu dışarıda gördüğünüz boru üzerinden içeriye helezonlar yardımıyla evet Yemimizi çekip arkadaşlar kazanlara boşaltıyoruz. Şu karşıdaki ikamet ettiğimiz ev arkadaşlar. Devamında ise ikinci kümes var. En son inşa edilen üçüncü kümesimiz ise burası. Şurası şöyle arkadaşlar. Makinelerimizin, traktörlerimizin durduğu kapalı garajımız. Geçen dönemden, yani geçenki tavukçuluk döneminden kalma açık kömürümüz var arkadaşlar. Evet. Hacı'nın tavuk çiftliğinde yoğun çalışma devam ediyor. Biraz bağ bahçe işleri. Bugün bahçeyle de ilgilendim. Biraz domates topladım arkadaşlar. Artık havalar soğumaya başlıyor. Hacı'nın tavuk çiftliğine kırağı düşmesi yakındır. Kırağı düştükten sonra zaten arkadaşlar muhtemelen herhangi bir besin maddesi, sebze yetişmeyecektir. Burası da şöyle bir inek koyun ahırımız var. Şu an çok aktif olarak kullandığımız bir yer değil arkadaşlar. Evet, yani şu an koyunumuz yok. Koyunlarımızı sattık. Ama tabii ki koyunculuğa tekrar devam etmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar biz tarımla da ilgileniyoruz. Evet, yani kendimize yetecek kadar yonca, işte arpa, buğday balyası temin ediyoruz. Hayvancılık yaptığımız dönemden kalma makinelerimiz var bu anlamda. Evet, karşıda gördüğünüz yine alan Hacı'nın tavuk çiftliğine ait bir alan arkadaşlar. Evet, Hacı'nın tavuk çiftliğinin bir bölümünü, yaklaşık yarısını şöyle tellerle, çitlerle çevirdik. Karşı taraf gördüğünüz yonca tarlası. Burada da evet yonca yetiştirip hayvanlarımıza veriyoruz. Şu an koyunlarımız olmadığı için arkadaşlar muhtemelen evet eğer olursa, yani yağmurlar yetişmesine müsaade ederse bizler bunu yetiştirip farklı çiftçilere satabiliriz. Hacı'nın tavuk çiftliğinde Doğan'ın bahçesini görüntülüyorum şöyle. Bahçeye de bir giriş yapalım. Epeydir bahçeden size görüntü vermedim arkadaşlar. Evet, biraz domates toplamaya çalıştım. Şu an <clears throat> domatesler evet çok yok. Çünkü evet şunlar, şu iki sıra benim Maraş Nargile domateslerin olduğu sıra arkadaşlar. Şöyle şurada kocaman bir domatesimiz var. Evet, bu burada uyuya dursun. Arkadaşlar büyümeye devam ediyor. Yaklaşık 750 gramı var gibi duruyor arkadaşlar. Evet, burada salatalıklarımız vardı. Salatalıkların artık mevsimi geçiyor. Birazdan evet yine birkaç salatalık bulacağımı düşünüyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Mevsimi geçince artık kendini üretime kapatıyor. Evet, her şeyin bir zamanı var. Hacı'nın tavuk çiftliğinde de görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim buraların çok nefis, güzel bal kabakları olur. Bal kabaklarının biraz daha zamanı var. Şöyle size bazı görüntüler alayım bal kabaklarından.
Evet, kocaman böyle 10 kiloluk 15 kiloluk yaklaşık bal kabakları oluşuyor arkadaşlar. Evet. Onların tabi biraz zamanı var. Havada yağmurlu. Herhangi bir sulamaya ihtiyaç görünmüyor. Şöyle arkadaşlar. İnanılmaz. Evet, güzel. Bu sene bal kabağına doyarız gibi düşünüyorum. Öyle umut ediyorum arkadaşlar. Şurada da evet kocaman bir bal kabağı var. Yağmur geldi. Hacı'nın tavuk çiftliğinde şu anda yağmur altında Doğan'ın bahçesini geziyoruz. Evet, şurada gördüğünüz gibi kocaman tohumluk bir kabağımız var arkadaşlar. Şurada da kabaklarımız var. Evet, şunlar benim Agrodal tohumdan sipariş ettiğim biberlerim arkadaşlar. Onlar da yavaş yavaş sararmaya başlıyor. Tabii şöyle gördüğünüz gibi. Evet, yağmur hızlandı. Hacı'nın tavuk çiftliğinden bugünlük bu kadar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, evet gönderilerimi paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Hacı'nın tavuk çiftliğinde, Doğan'ın bahçesindeyim. Yağmur altında size göstermek istediğim bu senenin bal kabakları. Arkadaşlar şöyle, biz bu sene aynı zamanda çok güzel bal kabakları yetiştirdik. Evet, yağmur altında şöyle ıslana ıslana yapıyorum size bu çekimi. Bal kabaklarını göstermek istedim. Hala çiçekte olanlar var. Evet dostlarım, şöyle, evet şöyle görüyorsunuz bal kabakları. Evet, gülle gibi duruyorlar arkadaşlar. Top top bunlar, top. Evet. Şurada mısırlarımız var. Yok, şurada yine Agrodal tarım üründen yetiştirdiğimiz biberlerimiz. Kocaman biberler var arkadaşlar. Kocaman.